Cümleten hayırlı günler diliyorum. Bugün size gerçek bir aşk hikayesini, yaşanmış bir aşk hikayesini eseriyle beraber okumaya çalışacağım. Yer Gümüşhane, ili Kelkit ilçesi Sarışeyh Köyü. Seferberlikten önce tahmini 1910 ile 15 yıllar arasında Sarışeyh Köyü'nde yaşayan Ali Osman Aslan'ın bacısı veya bibisi Ayşe isminde bir kız var. Ayşe bizim oralarda Ayşe'ye Anşa diyorlar. Anşa'yı yine Sarışehir köyünde yaşayan Hocaeller sülalesinden Molla Ali Rıza diye bir genç seviyor, aşık olmuş. Fakat kız Molla Ali Rıza'ya gitmek istemiyor. Kızın annesi kızını Molla Ali Rıza'ya vermek istiyor. Fakat kızın gönlü yok. Kıza baskı yapıyor. Diyor ki seni Molla Ali Rıza'ya vereceğim. Kız da diyor ki ben kendimi asarım, ölürüm ama kesinlikle Molla Ali Rıza'ya gitmem diyor. Annesi bunun üzerine bizim oralarda hamur eğişi diye böyle küçük bir demir parçası vardır. Hamuru kestikten sonra böyle küçük parçalara ayırmaya yarayan bir demir parçası. Annesi onu ocakta kızdırıyor. Kızının vücuduna basıyor. Yani benim sözümü niye dinlemiyorsun diye. Kız tabi bu eziyetlere dayanamayınca gidiyor kendini asıyor. Asıyor. İşte aşk böyle bir şey. Molla Ali Rıza bu olayın üzerine, Anşa'nın kendini asması üzerine o da ince hastalık denilen yani kara sevdaya yakalanmış. Kara sevda hastalığıyla Molla Ali Rıza da kızın peşine vefat etmiş. Ve bizim kendi köyümüzde yaşayan Ahmet Çavuş vardı. Ahmet Kaya, Allah rahmet eylesin. Ona demişler ki işte sen hani aşklığa meraklısın, söylüyorsun. Buna da bir ağıt yak. O da bu okuyacağım ağıtı yakmış. Ben bunu rahmetli Hüseyin Mutlu amcamızdan dinledim ve üzerinde düzenleme yaptım. Okumaya çalışacağım. Dinleyenler var olsun, sağ olsun. Allah onlara gani gani rahmet eylesin. Aşk nedir? Aşk nasıldır? Nasılmış? Gerçek aşklar nasılmış? Burada anlatmaya çalışacağız. Saygılar, hürmetler sunuyorum.
Dün gece düşümde ben suya aktım, ben suya aktım. Ey, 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 ey. Elimin bağını boynuma taktım. Bu fani dünyada evimi yıktım. Abamı, abamı, benim abamı, her cuma akşamı yakın kınamı. Evimizin önü yüksek bir kaya, yüksek bir kaya. Ey, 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 ey. Kayaya çıkanlar bakarlar haya, aşağıyı sorarsan düşmüş hay haya. Abamı, abamı, benim abamı, her cuma akşamı yakın kınamı. Zalim Mollalı düştün peşime, düştün peşime. Ey, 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 ey. Avuk attın ekmeğime aşıma, neler geldi genç yaşında başıma. Abamı, abamı, benim abamı, her cuma akşamı yakın kınamı. Emim gile gittim ben güle güle, ben güle güle. Ey, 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 Azrail gelir benimle bile, ben bugünden sonra düşmüşüm dile. Abamı, abamı, benim abamı, her cuma akşamı yakın kınamı. Öyle ile ikindinin arası, heyecan arası. Ey, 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 ey. Sızılıyor ey işlerin yarası, hele sorun sarı şeyhleresi. Abamı, abamı, benim abamı, her cuma akşamı yakın kınamı. Kardeşimden aldım küçük bir çakı, küçük bir çakı. Ey, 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 ey. Yetiş molla kardeş üstüme oku, yaram yürektedir sarılmaz yakı. Abamı, abamı, benim abamı, her cuma akşamı yakın kınamı. Küçük gelin geldi yanımda durdu, yanımda durdu. Ey, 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 ey. Büyük gelin beni ipten indirdi, komşularım alıp tabut götürdü. Abamı, abamı, benim abamı, her cuma akşamı yakın kınamı. Komşularım tabutumu götürdü. Abamı, abamı, benim abamı, her cuma akşamı yakın kınamı. Bizde aba anneye diyorlar. Saygılar, hürmetler sunuyorum. Dinleyenler sağ olsun, var olsun.